Merhaba Sanal Gerçeklik kanalı. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. House Flipper Pets. Korku oyunlarından sonra bu oyun bize çok güzel gelecek. Başlayalım, yeni oyun diyelim. Single player'e girelim. Oyunumuzda bir tane ev satın aldık. Bakalım oyunumuz neler sunacak bize, neler yapabileceğiz. Evet, hepinizi Sanal Gerçeklik kanalına bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Beraber oyunlarımızı oynayalım. <laughs> Devam ediyoruz. Bundan önceki oynadığımız oyunlar efsaneydi. Kaçırmayın, izleyin. İçeriye bak. Ne kadar güzel. Kapımızı açalım. Bu çıkış kapısı herhalde, dışarıları gezmek için köpekle. Açalım. Selam. Merhaba. Ne tatlısın sen ya. Oo. <laughs> Oo, sabaha kadar seni sevebilirim böyle. Gel. Onu. <laughs> Elimde kaldı. Bu ne ya? Ay sen ne tatlısın. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Köpeğe bak. Uçan köpek. Uuu. Uuu, ağzındaki ne senin? <laughs> Ay ne tatlı ya. Uuu. <laughs> Uuu. Ne güzel ya. Oy, içime sokarım seni. <laughs> Gölgeye bak. Evimize girelim bakalım. <laughs> Önce hiç güleceğim yoktu. Ufak objeleri topla diyor. Heh. Bu çöp. Çöpe atalım. Önce çöpleri toplayalım. Ay köpek, vallahi hiç güleceğim yoktu ha. Vallahi. Yerim seni. Gelmiyor. Aa, bu sefer alamıyorum bak. Dışarıda alıyordum. Topla. Başka ne var? Çöp. Her yer çöp. Dönmede biraz sıkıntı var. Neden olduğunu bilmiyorum. Onun için biraz değişik dönüyorum arkadaşlar. Yani tık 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 tık. Şunu da alalım. Bak dönmüyor. Heh, neyse idare ediyoruz. Şöyle e, geç. Bunu da at. Heh.
İç hadi oğlum. İç. İç oğlum. İç suyunu. Aferin oğluma. Çok mu acıktın sen? Çok mu acıktın sen köpüş? Huhu. Gel. Gel gel, sana ellerimle yedireceğim seni. Gel gel, aç ağzını gel. Ye. Yemiyor la böyle. <laughs> Tamam, koyuyorum. Hop hop. Git ye bakayım oğlum. Hadi oğlum. Aslan be. Ye. Afiyet olsun. Seçelim. Tamam. Aa. Evet, başlıyoruz temizliğe. Evet arkadaşlar. Temizlik zamanı. Bütün pislikler temizlenmesi gerekiyor. Hmm, temizle evi. Pislikler, her şeyi çekelim. Her yerin tertemiz olması gerekiyor. Temizim ben. Evet, güzel. Böcekleri çek, böcekleri. Tamam. Güzel. Bu da tamam. Şeyi sil diyor. Ee, şimdi bu şeyimizi çıkartalım. Heh, fırça. Al fırçayı abi. Cam temizliğine başlayalım. <laughs> Oo, temizlikçi geldi. Böyle bir evim oldu. Köpeğim de var. Daha dışarıda köpeğimle oynayacağım. Tamam, bu da tamam. Yuhu. Şimdi buradan e, banyoyu seçelim. Banyoyu. Tamam, banyoyu seçtikten sonra burada ne kadar paramız var onu tam olarak göremiyorum ama bir tane tuvalet bir alalım. Şu tuvaleti hop. Anında tuvalet yaparım. Hiç affetmem. Tamam. Aslında aslında tuvaleti buraya koysak süper olur ha. Şöyle şöyle. Dön dön dön. Dönsen arkadaş. Manzaralı olsun biraz ya. Tamam, bu ne? Sağ sol oynatıyor. Tamam. Okey. Oldu. Topla oynamak istiyor bizle. Hadi top oynayalım biraz. Hop. Gel. Gel. Gel yakala. Bu tabanca ne alaka ya? Gel. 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 Gel yavrum gel. Gel buraya. Gel. Yakala oğlum. Yakala.
Aslansın be. Woo! Topu aldık. Yakala. Koş. Çekiçle, e, çekiçle evin şöyle yerlerini tamir ediyoruz. Buna da hop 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 hop. Tamir güzel. Buradan köpeğimize istediğimiz, e, malzemeleri alıyor, alabiliyoruz. Oyuncak olsun, top olsun, fiyatları burada. Zaten, e, öteki tarafta da mutfak mobilyalarını da satıp bura, buraya mutfak mobilyası falan alabiliyoruz. Atalım bakalım. Bak gördüğünüz gibi mutfak mobilyası aldık. Yerini de böyle sağ sol falan filan seçerek yerlerini değiştirebiliyoruz. Ee, başka ne varmış burada? Bir banyoya girseydik. Tamam, banyoda şöyle banyoya girdik. Şu köşeye bu duşakabini sallayalım abi. O, of! Bu ne biçim duşakabin lan? Oğlum zaten ba-, banyo sekiz metrekare, dokuz metrekare. Duşakabinin şeyine bak, büyüklüğüne. Duşakabini de yerleştirelim. Hop! Güzel oldu. Tamam. Başka ne seçebiliyoruz? Ne seçebiliyoruz? Banyoya bakalım başka ne var? Bir tane ufak bir lavabomuz var. Lavaboyu da buraya atalım. <laughs> Oo, çok güzel oldu. Bunu da bununla sağ sol yaparak yerleştiriyoruz. Yerleştirebiliyoruz. Güzel oldu. Tamam, fıstık gibi. Başka ne var? Ee, bu ne? Çiçekler. Çiçeklerimiz var. Hani çiçek nerede? Çiçek diyoruz. Burada çiçek gösteriyor. Oo, her şey var ya. Bu duvara asalım bunu. Ne güzelmiş bak. Her şeyi koyup asabiliyoruz. Bayıldım. Köpüşümüzle size veda ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Değil mi? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.